Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Allah'ım! Bu iftar saatinde ellerimizi açtık, yüce dergahına geldik. Her şeye kadir olan sonsuz merhamet sahibi Allah'ım, duamızı kabul eyle. İftar saatinde yapılan dualar kabul olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, oruçlu kişinin duası reddolunmaz buyurdu. Rabbimiz, mübarek Ramazan ayının bu iftar saatindeki duamızı kabul eyle. Allah'ım, bana dua edin, duanızı kabul edeyim buyurdun. Biz de bütün dertlerimizi sana niyaz ediyoruz. Sen bizi yaratansın ve bizi bizden daha iyi biliyorsun. Bizim geçmiş bütün günahlarımızı af eyle. Allah'ım, bırakma ellerimizi, bırakma bizi. Sen affın sahibisin, bizleri affet. İlahi, biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları senden isteriz. Onun sana sığındığı bütün kötü işlerden de sana sığınırız. Ya Rabbim, yardım ancak senden beklenir. Dünya ve ahirette istenilen şeye ulaştıracak sensin. Ey Rabbimiz, bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Rahmeti ve bereketi sonsuz olan Yüce Rabbim, aileler arasına sevgi, ülfet ve merhamet ihsan eyle. Küs olanların kalbine merhamet ver. Evlatlarımızı bize hayırlı eyle.
Rabbimiz duamıza amin diyen ve maddi manevi hastalarımıza şifa bekleyen mümin kardeşlerimize şifalar ihsan eyle. Şifa verecek olan ancak sensin. Bizi ve bütün mümin kardeşlerimizi her türlü hastalıklardan muhafaza eyle. Allah'ım, sana şükretmemiz, seni zikretmemiz, sana güzel kulluk etmemizde bize yardım et. Allah'ım, bizi bu dünyadan şehadet ve iman ile çıkar. Ey Allah'ım, bize nur ver, nurumuzu arttır, nurumuzu tamamla, bizi bağışla. Allah'ım, bütün dualarımızı ve ibadetlerimizi hakkıyla yapmayı bize kolaylaştır. Bizi daima rızana riayet eden kullarından eyle. Dualarımızı yüce dergahında kabul eyle. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazane neveytu. Fağfirli ma kaddemtu ve ma ahhartu. Allah'ım, senin için oruç tuttum. Sana inandım, sana dayandım. Senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Yarının orucuna da niyet ettim. Geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Rabbimiz bütün oruçlarımızı, namazlarımızı, ibadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Amin.